Mikrofon gelsin de buyurun.
Anka Haber Ajansı Emine Dalfidan. Komisyonla ilgili bir soru sormak istiyorum. Komisyondaki birçok dinlenen temsilci ve bazı partiler dile getiriyor. Abdullah Öcalan'ın mutlaka dinlenmesi gerektiği konusunda. Komisyonda Abdullah Öcalan dinlenecek mi? Dinlenecekse hangi yolla veya İmralı'ya mı gidecek? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, şunu bir kere prensip olarak söyleyeyim. İlk andan itibaren komisyonumuzda aldığımız ve hep beraber oy birliğiyle aldığımız karar çerçevesinde her şey kamuoyunun önünde açık bir şekilde cereyan ediyor. Bir toplantının dışında hiçbir toplantımız gizli olmadı. O da niteliği itibariyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve ilgili bakanlıkların dinlendiği toplantıydı. Dolayısıyla komisyonun herhangi bir konuda nasıl karar alacağı bellidir. Henüz bu konu komisyonun gündemine gelmemiştir. Komisyonun gündemine gelirse de nitelikli çoğunlukla bu karar komisyonda alınırsa komisyon buna karar verecek. Benim tek başıma komisyon başkanı olarak karar vereceğim bir konu değildir. Henüz komisyonun gündemine gelmemiştir. Buyurun.
Efendim, komisyon çalışmaları için Ekim ayı işaret edilmişti. Komisyon da Aralık ayı sonuna kadar bir süre belirlemişti. Tabii elbette uzatma imkanı da çalışma yönergesinde vardı. Sizin şu an için çalışmalar bu noktaya geldiğinde öngördüğünüz çalışmanın tamamlanması için süre tam olarak nasıl bir tarih olacak? Ekim ayı başına gelindi. Yasal çerçeve konusunda yine nasıl bir takvim olacak?
Şimdi başlangıçta 31 Aralık nihai tarihi olarak koyduk. Eğer gerekirse ikişer aylık sürelerle de komisyonun çalışmalarını uzatma yetkisini komisyona verdik. Çok hassas bir süreç yürütüyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Beklentilerimin üstünde olumlu bir süreci sürdürüyoruz. Yani şeffaf, açık, bir başka ikinci bir gündem olmadan her şey komisyonda karar alınarak, müzakere edilerek devam ediliyor. Tabii ki bu sürecin önemli hususiyetlerinden birisi de toplumsal rızanın artırılmasıydı. Toplumsal rızanın artırılması için bu süreçle ilgili kimler varsa, kimler olabilirse gerek STK'lar olarak, gerek işte üniversite hocaları olarak, işte hukukçular olarak, kitlesel örgütlerin temsilcileri olarak bunların hepsine ya da bu süreçten mağdur olan ailelerin, başta şehit ailelerimiz olmak üzere gazilerimiz olması, dinlenmesi ve bu dinlenmelerde amaç sadece belli fikirlerin ortaya çıkması değil, aynı zamanda da toplumsal rızanın artırılmasının bunun aracı olmasıdır.
Görüyorum ki bu kuruluşlar burada gelip görüşlerini dile getirdikçe aslında toplumsal rıza da ciddi bir şekilde artıyor. Temennimiz daha fazla burada gelip görüş ve düşüncelerini bizlerle paylaşan STK'ların, bireylerin kendi çevrelerinde de bu konunun hassasiyetine uygun şekilde bu konuyu anlatmaya devam etmeleridir. Dolayısıyla hassas bir süreç devam ediyor. Ama aynı zamanda da elimizi çabuk tutmamız gereken bir süreçteyiz. Bölgedeki şartlar, uluslararası dengelerin çok süratli bir şekilde değişmeye müsait yapısı, Türkiye'nin bu barış ve kardeşlik sürecini süratle nihayetlendirmesi gerektiğine işaret ediyor. Dolayısıyla bir taraftan herkesi dinleyerek toplumsal rızayı çoğaltmak çalışması içerisindeyiz. Aynı zamanda da elimizi çabuk tutmak durumundayız. Bunu yaparken de teenniyle, ayaklarımızı sağlam basarak, ilk baştan şunu ifade etmeye çalışıyorum. Bu öyle bir süreç ki iki ucunu da çok hassas bir şekilde terazinin dengede tutmanız lazım. Bir tarafta Kürtlerin haklarını ve onurlarını dikkate alacaksınız. Diğer tarafta da Türkiye'nin büyük çoğunluğunu oluşturan Türklerin hassasiyetlerini ve gururunu dikkate alacaksınız. Dolayısıyla bu dengeleri gözeterek şu ana kadar getirildi. Tabii buradaki çok önemli noktalardan birisi de İmralı'nın yaptığı açıklamalar çerçevesinde terör örgütünün sembolik olarak Süleymaniye'de yaptığı silah yakma töreninin gereğinin devam ettirilmesi, örgütün silahsızlanmayı sürdürmesi ve yine İmralı'nın yaptığı açıklama gereği sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, Türkiye sınırları dışında da bütün bileşenleriyle birlikte örgütün kendisini feshettiğini ortaya koymasıyla birlikte sürecin çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğine inanıyorum.